Bu yeni şiirim Nefesin ile nefesimi demliyorum. Bakın bunu nasıl yazmışım. Yorum bekliyorum. Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bilginiz olsun. Canıma, can gönlüme yar diye yazarım. Cennet bakışlım, iyi ki benimle varsın. Senden istiyorum, sımsıkı bana sarıl. Nefesin ile nefesimi demliyorum. Sen nefesime kadar, son nefesime kadar, son nefesime kadar canımı veririm. Seni canımdan çok sevdim, çok da özlerim. Manileri dizerim, yolunu gözlerim. Nefesin ile nefesimi demliyorum. Gökçeoğlu her şeyden vazgeçtin hak için. Rüyama gelende candan şirin hissettim. Haddimi aşarak hep okşadım severek. Nefesin ile nefesimi demliyorum. Nefesin ile nefesimi demliyorum. Benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.